Mis gibi oluyor. Burada güzelce dinlenirsin. Bir ihtiyacın falan bir şeyin olursa hiç çekinme. Söyle, tamam mı?
Size de zahmet verdim abla.
Ne zahmeti? Olur mu öyle şey? Bir daha duymamış olayım. Burayı evin say.
Hep burada mı kalacağım?
Yok. Tanergiller geçici dedi. Sana uygun bir yer bakacaklarmış. Ama bizim için hiçbir problem yok. Bir kızım vardı, olur iki. Ha sakın ha. Kendini güvensiz hissetme. Atölye dahil her yerin güvenliği bende. Ne burada ne okulda sana hiçbir şey olmaz.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Esra ablası, kızımızın her bir şeyiyle ilgilensen tamam. Hadi hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Allah rahatlık versin.
Sen öğretmendin değil mi abla?
Evet.
Ne kadar güzel. O kadar şanslısın ki arkanda dağ gibi babam varmış. Benim anam babam göçüp gitmeyeydi. Ben de okurdum belki. Öğretmen çıkardım senin gibi.
Gelincik. Hiçbir şey için geç değil. Hem senin zehir gibi bir aklın varmış. Selma hocam seni öyle bir anlattı ki. İcat Akademisi'nin hem en gözde öğrencisi hem de ilham kaynağıymışsın.
Sağ olsunlar. Ama akademiye açılmazsa?
Öyle bir şey yok. Sen hiç merak etme. O akademi açılacak. Selma hocam ve Taner abi bu hayatta gördüğün en güçlü insanlar. Onlar akıllarına koydun mu yaparlar. Sen hiç merak etme. Bu tatlı canını da sıkma. Tamam? Hadi şimdi yat. Güzelce dinlen. Sabaha tekrardan konuşuruz. Tamam?
Sağ ol abla.
İyi geceler.
İyi geceler.
Allah'ım ya. Hani iyice nakliyeciye döndük kızım. Ha bunları götürmek zorunda mısın? Bırak bunları, yenilerini alırsın oradan.
Çetin. Yani şimdiden söylenmeye başlarsan o, o işimiz iş yani.
Tamam be. Tamam. Bant bitti bant. Bant ver bana.
Öyle cart cart bol keseden kullanırsan biter tabii ki.
Ver.
Al.
Tamam. Bir de şunu ver bana.
Bunu al, şu şuna koyacak.
Tamam. Kim bu saatte ya?
Taylan abimdir herhalde.
Bak bakayım bir.
Abdullah amca, hoş geldin.
Pek hoş gelmedim kızım. Müsaade var mı?
Tabii, tabii buyur lütfen.
Sağ ol.
Amca.
Çareyi gitmekte mi buldun kızım?
Amca bu kasabadan değil. Yani bu mahalleden taşınmaya karar verdik. Hem uzaklaşmak çok daha doğru olacak.
Seni bu duruma düşürdüğümüz için hakkını helal et. Ayıbımız büyük. Bağışla bizleri.
Bağışlanacak bir şey yok amca. Hem sivilce bir yerde patlayacaktı. Erken olması iyi oldu. Ben de çok masum sayılmam. Yani o yüzden bana güvenmemeleri çok normal.
Öyle deme kızım. Değiştin sen. Ben bunu görüyorum. Herkes de görüyor. Ama durduk yere kalbini kırdılar senin.
Olsun. Yani ben de onların kalbini kırmıştım. Böylece ödeşmiş olduk.
Her şeyin tamiri olur da kırılan kalbin tamiri kolay olmuyor. Duam odur ki Allah herkesin kalbine şifa versin.
Amin. Amin amcam.
Sizler bana abimin emanetisiniz. Bu saatten sonra asla bırakmam sizleri. Kendi torunlarımdan bir farkınız yok benim için. Bunu böyle bilin. Kendinizi yalnız hissetmeyin, olur mu?
Bundan hiç şüphemiz yok amca. İyi ki varsın.
Sağ ol amcam. Sağ ol.
Siz de sağ olun çocuklar.